Merhabalar, ben Burcu Hocanız. Dersime hoş geldiniz. Bugünkü konumuz gerçek yani reel sayılar. Bunu bana çok soruyorlar. Öğretmenim bunlar aynı şey mi diye. Evet, bunlar aynı şey. Gerçek sayılar ya da reel sayılar ismini kullanabilirsiniz. Şimdi bu konuya geçmeden önce yine bu sayı grubuyla ilk defa tanışıyorsunuz. Peki fark ettiniz mi? Bu zamana kadar hangi sayılarla tanıştınız? Doğal sayılar maşallah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hani hep bunları gördünüz. Sonra 6'da tam sayılarla tanıştınız. Sonra arkasından üslü sayılar geldi. Sonra köklü sayılar geldi. Şimdi reel sayılarla tanıştınız. Benden size bir tavsiye. Zaten liseye geçeceksiniz. Lisede bunu kendinize ya da öğretmeninize sorabilirsiniz. Öğretmenim hani reel sayı ne demek? Bakın reel sayı şu. Bütün sayıları içine alan en geniş küme. Bitti. Yani senin gördüğün o rasyonel sayısı, üslüsü, tam sayısı, doğal sayısı, köklüsü ne varsa bunların hepsini içerisine alan sayılara gerçek sayılar diyoruz. En büyük küme. Şimdi ben burada bir kutu çizdim. Gerçek sayılar kümesi önünüzde duruyor zaten şu anda ekranda. Ne yapmışım? Gerçek sayılar kümesini ikiye ayırmışız. Yani iki kutuya. Peki hani demin bir şey söyledim, fark ettiniz mi? Rasyonel sayılarda gerçek sayılar oluyor dedik. Burada bir tereddüt yaşayanlar olabiliyor. İşte bakın arkadaşlar. Şimdi biz gerçek sayıları ikiye ayırıyoruz. Nasıl? Rasyonel sayılar, bir de rasyonel olmayan sayılar. Bunun adı aslında rasyonel olmayan sayılar. İşte biz bunlara irrasyonel sayılar adını vereceğiz. Tabii ilk defa duyduğunuzda aman bunlar da ne böyle ya, nasıl isimler falan filan muhabbeti dönüyor, dönmüyor değil, haklısınız da. Çok da takılmayın. Reel sayılar iki kategoriden oluşuyor. Rasyoneller, rasyonel olmayanlar. Bitti. Rasyonel olmayanların ismi irrasyonel sayılar olarak geçiyor. Tabii bunların biliyorsunuz harfleri çok önemli. Gerçek sayılar reel sayılardan dolayı büyük R harfiyle gösteriliyor. Rasyonel sayılar Q, büyük Q harfiyle gösterilirken irrasyonel sayılar da I harfiyle ne yapar? Gösterilir. Peki burayı fark ettiniz mi? Ben rasyonel ve irrasyonel sayıları ayrı ayrı gösterdiğime göre demek ki rasyonel ve irrasyonel sayıların ortak elemanı nedir? Yoktur. Bakın çok ama çok önemli bir dipnot, tamam mı? Ve bu kadar tantana yaptık, anlattık, ettik. Şimdi size çok böyle güzel halk dili ve basit bir şey daha söyleyip örneklerime geçiyorum. Rasyonel demek kare kökten kurtulan demek. Hani köklü ifadelere bağlantı yapacağız ya. İşte bakın burayı iyi öğrenin ve ne kadar basit olduğunu sizler de çıkacaksınız. Şimdi bu konu neden önemli?
Olasılık konusunun içerisine çok güzel yakışan, oraya yerleştirilebilen bir konu. Sınavda da mutlaka soru geliyor. Yani sizin bilmeniz gereken şey aslında iki tane. Rasyonel demek karekökten kurtulan demektir. İrrasyonel demek kareköklü kalan sayı demektir. Kurtulamayan sayı demektir. O halde hadi gelin örneklerimize bir bakalım. Mesela 11 bölü 3 bildiğin zaten rasyonel sayı. Eksi 7. Her ne kadar bir tam sayı olsa da eksi 7 bölü 1 yazarak rasyonel sayı oluyor. 0 rasyonel. Devirli sayılar çok soruluyor. Devirli sayıları biz nasıl yazabiliyorduk? Rasyonel yazabiliyorduk. O yüzden devirli sayılarda rasyonel grubuna girer arkadaşlar. Peki bu her ne kadar burada karekök konsa da içindeki sayı tam karedir ve dışarı çıkar. Yani bu aslında 5 bölü 2'ye eşittir, rasyoneldir. Burada önüne eksi gelebilir demiştim ben. Nereye eksi gelemiyordu? İç kısıma eksi gelemiyordu. Ve 4 ile 9 da tam kare olduğu için dışarıya çıkabiliyorlar. 2 bölü 3. Önünde de eksi olduğu için eksi 2 bölü 3 olur. Rasyonel olur. İşte rasyoneller bu kadar. İrrasyonel sayıları isterseniz birazcık tanıyalım. Aslında köklü ifadeler konusu boyunca işlediğimiz bütün sayılar, yani köklü kalan sayıların hepsi otomatikman irrasyonel sayıdır. Sayalım mı mesela? Kök 3, kök 5, kök 7, kök 11. Böyle gidiyor. Bakın iki örneği 2 kök 7. 7 dışarıya çıkar mı? Hayır, köklü kalır, irrasyoneldir. Burada önüne eksi koyabilirim. Köklü sayının eksi olduğunu ima eder demiştim. O da irrasyoneldir. Buraya geldiğinizde evet burası 3'tür ama aşağısı çıkmaz. 3 bölü kök 2 kalır. Yani köklü kalır. O yüzden irrasyoneldir. Ve en çok pi ve e sayıları çok yine bana sorulduğu için onları da sizlere vermek istedim. Pi sayısını herkes biliyor. 3,14 diye sonsuza giden bir sayıdır. Onun aslında ondalık kısmında sonsuza gittiğini görmüşsünüzdür ya da biliyorsunuzdur. O yüzden rasyonel yazılamaz. E sayısı da pi gibi sabit bir sayıdır. Lisede inşallah tanışıp öğreneceksiniz. E de pi gibidir. Yine virgüllü ve ondalık kısmı sonsuza giden bir sayı olduğu için bunları ekstra bilmenizi istedim. Ve yine söylüyorum, gerçek sayıları küçümsemeyin.
Bugünkü videomu izledikten sonra gerçekten sizler de çok rahat edeceksiniz. Öğrenmiş olduğunuz kareköklü ifadelerde hangi kural ne varsa ne yoksa hepsini içerir ve size soru sorar. İşte burada olduğu gibi. Aşağıdaki ifadelerin rasyonel mi irrasyonel mi olduklarını yazalım diyor. Şimdi bu ne? Ondalıklı sayıların karekökünü alma. Ben size önce bunu rasyonel yazın demiştim. 9 bölü 100 şeklinde yazdık. Sonra ayrı ayrı dışarıya çıkıyorsa çıkarabiliyorsunuz demiştim. Bu da ne olur? 3 bölü 10 olur. Yani rasyonel olur. Şöyle yapalım. Rasyonellere R yazalım. İrrasyonellere de I yazalım. Hem de vakit kaybı yaşamamış olalım. Geldik buraya. Ben bunu yine rasyonel şekilde yazacağım önce 4 bölü 10 şeklinde. Payda da 10 olduğu zaman çıkmaz kalır demiştim. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. Bu da kalır. Peki karekök 10 kökten kurtulamadığı için, çıkamadığı için o zaman bu da nedir? İrrasyoneldir. Geldik buraya. Bakın karekök 9'un 3 olduğunu, karekök 16'nın 4 olduğunu biliyorsunuz. 4 ile 3'ü çarparsam 12, 2 ile 4'ü çarparsam 8, toplamı 20. Kökten kurtulduğu için rasyoneldir. Buraya geldim. Yine bazı pratik sayılarla karşı karşıya kaldık. Bu 25 çarpı 2, bu da 36 çarpı 2 idi. Bu 5 kök 2, bu da 6 kök 2'den bunlar toplanabilir. 11 kök 2 olur. Fakat yine köklü kaldığı için bu da irrasyoneldir diyeceğiz. Kök 2'nin küpü neydi? 3 tane kök 2'nin çarpımıydı canlarım. Peki kök 2 ile kök 2 2 idi. 2 ile de kök 2'yi çarparsak 2 kök 2 olacak. Yine karekökten kurtulamadığı için bu da irrasyonel. Geldik buraya. Bu dışarıya çıkacak, 3 bölü 2 olacak. Artı. Burada da karekök 4 var. Bu da dışarıya çıkar. Bu da 5 bölü 2 olur. Bunlar da artık toplanabileceği için bu da 4 olduğu için rasyoneldir. Ve yine bir devirli sayı. Biz devirli sayıların rasyonel sayıya çevrildiğini öğrendik. Nasıl çeviriyorduk? Sayının tamamını önce yazıyorduk. Sanki virgül yokmuş gibi. 14. Sonra çizgi olan yeri tırnağımızla kapattığımız zaman devretmeyen kısmı rahatlıkla görüyorduk. Çünkü devretmeyen kısmı çıkaracağım. Yani 1'i çıkaracağım. Virgülden sonraki devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 yazılıyordu. Virgülden sonra tek rakam var. O da devrettiği için bir tane 9 yazacağım.
13 bölü 9 olacak. Bakın bu da rasyonel oldu. Geldik buraya. Biz bölme işleminde normalleri bölüyorduk. 5. Köklüleri de bölüyorduk. Kök 2 yazıyorduk. Bu da karekökten kurtulamadığı için irrasyonel oldu. Geldik buraya. Şimdi bir çarpma işlemi var. Bunu yazdım. Bu da 4 bölü 10 az önce de yaptığımız için. Bu da dışarıya 2 çıkıyor fakat payda kalıyor demiştik. Ama ve lakin çarpma olduğu için bunlar birbirini götürecek. 2 kalacak. O zaman bu da rasyonel olur. Diğer sorumuza geldik. 3 tane karekök 4'ün toplama. Bunu kısa yoldan toplamak için 3 ile karekök 4'ü çarpsak da olurdu. Fakat burası 2'dir. Yani 3 çarpı 2 6 olacak. Bu da rasyonel olacak. Bakın gördünüz değil mi? Rasyonel, irrasyonel. Bütün konuyu içine ne yaptı? Aldı arkadaşlar. Ve gelelim reel sayı muhabbetine. Şimdi onların dışında bir de hangisi reeldir ya da reel sayının çok güzel soruları var. Sizlerle bunu paylaşacağım. Burada dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. Karekök ifadesinin içi asla negatif olmayacak. Yani benim bulutta yaptığım gibi. Bakın içeriye girmiş, içeri girmiş, içeri girmiş. Her ne kadar 4 sayısı tam kare bir sayı olsa da dışarı çıksa da buna aldanmayacaksınız. İçeriye eksi girdiği anda bunlar reel sayı olmaz. Bu kadar. Bunun dışındaki bütün köklü sayılar başımızın üstünde yeri var. Örneğimize geçelim. Karekök 30 eksi 5x ifadesini reel sayı yapan kaç x doğal sayısı vardır? Ya şimdi BAP Hoca'dan size yine efsane bir soru anlatımı. Bakın bu sorular çok düşürücü sorular. Reel der, rasyonel der. Bunları karıştırmayın. Şimdi reel. Ben size ne dedim? Reel olması için buranın eksi olmaması gerekiyor. Yani siz o zaman oturup x'e tek tek değer vereceksiniz. Bitti. Ne diyor? Doğal sayı. Mesela 0 verebilir miyim? Evet. Kök 30 olur. Reeldir. Dışarı çıkıp çıkmaması beni ilgilendirmiyor. Reel demek köklü de kalabilir, çıkabilir ama içi eksi olmasın, içi ne olursa olsun demektir. O zaman 1 de versem, 2 de versem, 3 de versem bunun bir tanesini daha anlatalım. Mesela 3'ü koyduğunuzda 5 kere 3 15'tir. 30'dan da 15'i çıkar. Kök 15. Reel. Sıkıntı yok. O zaman bu sanki 6'ya kadar olacak. Niye? 5 kere 6 30. 30'dan 30'u çıkardığımda kök 0. Ben buna okey dedim. Karekökün içine 0 gelebiliyor. Sadece eksi gelemiyor. O zaman ben 6'yı da verebilirim. Peki kaç tane oldu? 7 tane oldu arkadaşlar.
Bakın önce düşündürücü bir soru, zor gibi görünen bir soru fakat çözüldüğünde ne kadar tatlı olduğunu sizler de gördünüz. Ve hemen arkasına bakın aynı soru modelinde ne demişim? Rasyonel sayı yapan kaç x doğal sayısı vardır? Bakın orada reel dedik, burada rasyonel dedik. Ha, o zaman burada kökten ne yapması gerekiyor? Kurtulması gerekiyor. Tamam mı? Peki yine şu mantığı yürütebilirsiniz. Böylece vereceğiniz değerlerde de rahat edersiniz. Şimdi ben burada x'e mesela burayı şöyle sıfırlayana kadar düşünün, ne verebilirsiniz? 10'a kadar değil mi? Hani x'e 10 koyduğunuzda 20 eksi 20'den 0 yapacak. Yani biz 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 değerlerini inceleyeceğiz. Başka değer incelememize ve zaman kaybetmemize gerek yok. Ama diyor hangisini koyduğunda kökten kurtuluyor. Bakın şimdi 2 çarpı 0'dan burada üzgünüm tek tek denemek zorundasınız. 20'den 0 çıkarsa 20 kareköklü kalır, çıkmaz. 1 versem 20'den 2'ye çıkar 18, kök 18 olmaz. 2 koysam 4, 20'den 4 çıkar 16 tam karedir oldu. 3 koyalım 6, 20'den 6 çıkar 14 olmaz. 4 koyarsam 8, 20'den 8 çıkar 12 olmaz. 5 koyarsam 10, 20'den 10 çıkarsa 10, bu da olmaz. 6 koyarsam 12, 8 kalır olmaz. 7 koy, 7 kere 2 14, 20'den 14'ü çıkardım 6 olmaz. 8 koy, 8 kere 2 16, 20'den 16 çıkarsa kaç kalıyor? 4 kalıyor. Bu da oldu. Yuvarlak içine aldık. Peki 9 kere 2 18, 20'den 18'i çıkardım 2 olmaz. 10 koyarsam 20, 20'den 20 çıkarsa 0, kök 0 dışarıya çıktığı için bu da olacak. O zaman kaç tane doğal sayı varmış? 3 tane. Evet, burası biraz yoruyor ama yapacak bir şey yok. Bu arada 5'te oluyor muydu? 5 kere 2 10. Hangi sanki 2 2 artıyor gibi oldu da değil. Evet, aynen. Peki var mı soracağınız bir şey? Evet, güzeldi değil mi bu sorular? Valla ben bile etkilendim. Ne yalan söyleyeyim. Ve son sorumuza geliyorum. Bu da yine tatlı güzel bir soru. A kök 8, B kök 2 olmak üzere aşağıdakilerden hangisi irrasyoneldir demiş. Yani siz burada şıklarda tek tek yerlerine koyarak bakacaksınız. Bitti. A çarpı B kök 8 çarpı kök 2'den burası kök 16, bu da çıktı. Yani rasyonel oldu. Peki A'yı B'ye böl diyor. Kök 8'i kök 2'ye bölersem kök 4 olur. O da 2 olur. Bu da rasyonel olur. B bölü A Kök 2 bölü kök 8 olacak. Bu da kök 2 ile sadeleştirirsem 1 bölü kök 4 olur. Bu da dışarı çıktığı için bu da rasyonel olur. Sakın düşmeyin. Peki a eksi b kök 8 eksi kök 2. Bu da 4 çarpı 2'den 2 kök 2 eksi kök 2. Bunlar da çıkartılabiliyor. Kök 2. Bakın köklü kaldı. O zaman bu nedir? İrrasyoneldir canlarım. Ve BAP Hoca'yla bir dersimizin sonuna daha geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.